Hoş geldiniz. Piyasa, otomobil piyasası değil mi? Uzun bir süredir anlattık. Otomobil piyasasında Ocak, Şubat, Mart dedik. Ya Mart'tan sonrası dedik. İşte o güne geldik. Bizi izleyenlerin hepsi biliyor. Ne demek istediğimi anlıyor. Biz bunları söyledik ama dinleyen olmadı. Efendim öncelikle Tekirdağ'dan selamın aleyküm. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle sağlıklı bir bayram geçirmenizi temenni ediyorum. Bugün bomba bir piyasa videosu yapacağız. Bizde eyyam yok. Bizde laf eğip bükme yok. Biz otomobil piyasasının içinden net cümlelerle gerçekler neyse onu söyledik. Onu söylemeye de devam edeceğiz. Kiminin canı sıkılır, kiminin keyfi kaçar, kaçarsa kaçsın. Sizlerden ricam şu. Bugün bayram. Bayram videolarını herkes yer değiştirir, eşine dostuna gider. Hepinizden birkaç kişiye en azından bayram sohbetinde kanalımızdan bahsedin. Onları otomobil dünyasına abone edin. Gerçekleri bilmeye herkesin hakkı var. Hadi sımsıkı bir piyasa videosu başlasın. Efendim, yalılara zam gelmiş. Yatlar, kotra fiyatları almış başını gitmiş. Şimdi siz bana diyorsunuz ki abi ne anlatıyorsun ya? Bizim yalıyla, yatla, kotrayla ne işimiz var? İşte ben bunu anlatmıştım. İnsanların alım gücünü bir takım şeyler aşarsa onların artık onlarla işi kalmaz. Bak yapmayın. Bugün sadece satan kazanıyor. Bugün sadece satan memnun. Alan hiç bu durumdan memnun değil. Alan da zaten yatırım amaçlı alıyor. Bak bu yatırım amaçlı alımlar durursa insanlar sıkıntıya girer. Satıcı sıkıntıya girer. Bugün siz mutsuzsunuz. Yarın herkes mutsuz olur. Satan da mutsuz olur. Alan mı mutsuz olur dedik. İşte arkadaşlar o günlere yelken açtık. Bayram sürecindeyiz ya. İkinci elde bayram öncesinde satışların durgun olduğu bir dönem hatırlayan var mı? Bayram sürecinde bile ikinci elde yaprak kıpırdamıyor. Hayal dünyasında olmayalım. beş yüz bin lira ortalama bir ikinci el otomobilin aylık faiz getirisi yirmi yedi yirmi sekiz bin lira. Şimdi bu videoda şunu yazma altta. Abi faiz haram. Faiz haram ama alanlar alıyor. Ben ne dedim? Merkez Bankası'nın politika faizi, ekonomideki dengeler, alınan kararlar neticeyi değiştirir. Dün dündü, bugün bugün. Arkadaşlar bakın yarın da ekonomide radikal bir değişiklik olur. O zaman da geçerim bambaşka senaryolar anlatırım. Burada başka bir şey değil. Abi dün öyle diyordum, dün öyle diyordum.
Bu ekonomi. Dün öyle dersin, başka bir gün başka bir şey dersin. Kararlar neticedir. Biz ne dedik? Ekonomi politikası bugün aldığı kararlar sonuçları şöyle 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 olur. Yarın bu kararlardan vazgeçsinler. Hemen geçeriz kameranın karşısına. Deriz ki arkadaşlar durum değişti. Pozisyonunuzu şöyle alın. Çünkü ekonomi yön verenleri böyle kararlar aldı. Ama bu kararlar birkaç aydır, dört beş aydır uygulanıyordu. Seçimden sonrası, seçimden sonrası diye insanları köpürttüler. Biliyorsunuz değil mi? Bana buradan küfürler ettirdiler. Seçimden sonra görüşeceğiz. Sen seçimden sonra görürsün diyenler vardı. Ne oldu? Seçim de bitti. İşte arkadaşlar sistem değişmedi. Bayram beklentisindeki hareketlilik, verdikleri gazlar, pompalamalar de otomobildeki ikinci ele çare olmadı. İkinci elde durum kötü. Şimdi gelelim sıfır otomobile. Sıfır otomobilde biz otomobil dünyasında hep ne dedik? Ocak, Şubat, Mart satış rekorları gelecek. Bunların gerekçelerini uzun uzun anlatmayayım. Biliyorsunuz gerekçelerini söyledim. Engelli muafiyeti, uzun bir süredir otomobil almak için bekleyen alımlar. Bunlar etkili olacak ama Mart'tan sonrası, Mart'tan sonrası diye Instagram'a bir video attım. dört milyon üzerinde izlendi. Video viral oldu. Destekleyenler oldu, desteklemeyenler oldu. Ama arkadaşlar hala sözlerimin arkasındayım. İşte çarşının pazarın karışacağı yer zaten Mart'tan sonrası. Paranın can olduğu, paranın yön veren olduğu bir zaman. Herkes malda iken kazanıyordu. Artık paradayken kazanacak. Para can olacak. Sıkı para politikasının kelime karşılığı zaten bu. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında otomobil almak isteyenlerin elleri zayıftı. Çünkü koz olarak bulunurluk çekiliyordu. Çünkü koz olarak enflasyon söyleniyordu. Dolara bir kuruş zam gelse otomobile on katı zam geliyordu. Değil mi? Hepimiz bugünleri yaşadık. Bulunurluk artınca ne oldu? Alanın eli güçlendi. Evet, Ocak, Şubat ve Mart aylarında satışlar yüksek çıktı. Hem filo satışları, hem bekleyen talep, hem engelli muafiyetindeki otomobillerden sebep Ocak, Şubat aylarında satış rekorları geldi. Ama arkadaşlar Nisan ayından itibaren her şey değişecek. İkinci eldeki olay da şudur. Makul yazan, fiyatını abartmayan ikinci el otomobiller satılacak. Sıfırda rekabet üst düzeyde. Biliyorsunuz Çinli otomobil markalarının Türkiye pazarına girişi inanılmaz bir şekilde taşları yerinden oynattı. Oraya rağbet var. Chery'nin otomobilleri inanılmaz satılıyor. Pazarda da rekabet var. Pazarda otomobil binicisi birbiriyle rekabet etmeyecek. Bak Mart ayından sonra otomobil binicisi birbiriyle rekabet etmeyecek. Markalar birbiriyle rekabet edecek. Zaten olması gereken de budur. Türkiye pazarında otomobil dediğimiz zaman krediyi konuşmamak akıl kârıdır. Çünkü otomobile biz geçmiş dönemde Türkiye'nin otomobil satışlarına baktığımız zaman onda yedisi kredilerle olmuş arkadaşlar. Bankalar yoluyla kredilerle olmuş. Ama bugün görüyorsunuz kredi kartlarının kullanım limitleri bile düşürülürken, bankalar kredi vermeye yanaşmazken, kredi çok pahalıyken insanlar otomobile bir de buradan yanaşamıyor.
İkinci, mazot fiyatları. Üçüncü, faiz kararları. Bankaların verdiği paraya karşılığı faiz. İnsanlar düşünüyor ya araba kiralasam daha mantıklı diyor. Ya bütün bunlara baktığımız zaman otomobil piyasasının bir çıkmazını görüyoruz. Otomobilin dengeleri nerede değişti? İnsanlar artık ikinci el otomobile neden saldırmıyor? Çünkü otomobil hemen alıyordun, birkaç ay bekliyordun, yüzde yirmi beş, yüzde otuz kazandırıyordu ve hemen çıkıyordun. Girdin, park ettin, otuz kırk gün sonra paranı yüzde yirmi beş, yüzde otuz, yüzde kırk arttırdın ve hemen çıktın. Yani trene bindin, bir durak sonra çıktın, yüzde kırk cebinde para var. O dönemler bitti. Bunu da gören ahali başka alanlara kaydı ve otomobildeki yalan rüzgarı filmi son buldu. Bayram sürecine gittik ve bayramdan sonraki süreci de çok yakinen takip edip sizlere anlatacağım. Şu anda pazarda ikinci el tarafında bir hızlanma yok. Bundan sonra Nisan ayı ile beraber sıfırdaki satışı, asıl bekleyeceğimiz satış rakamları Nisan, Mayıs diye gidecek arkadaşlar. Çünkü otomobildeki Ocak, Şubat, Mart'ın gerekçelerini biliyorduk, söylüyorduk ama ne diyordum ben? Nisan, Mayıs diye o tarihlere geldiğimiz zaman çok farklı olacak. Bakın zamanı gelecek, sıfır otomobilde bugün sizlere satmaya çalıştıkları aksesuar paketlerini sizlere hediye verecekler. Bakın bunu bir not edin. Hani bizlere iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında üç yüz bin liraya kilitledikleri aksesuar paketleri vardı ya arkadaşlar. Cam filmi, seramik kaplama yapıyorlardı. Sizler diyordunuz biz aksesuar paketi istemiyoruz. Aksesuar paketi istemiyorsan sana araba yok. Bizde aksesuar paketli araba var diyorlardı ya. Bak o paketleri Nisan ayından sonra otomobilin yanında hediye olarak vermeye başlayacaklar. Şaşırmayın. Bak göreceksiniz böyle olacak. Çünkü niye? Rekabet artık otomobil satanlar arasında olacak. Otomobil almak isteyenler arasında olmayacak. Hızlı koşan otomobil alıyordu ya. Araya adam koyan otomobil alıyordu. Böyle bir şey var mı? iki bin yirmi üç yılında hatırı gönüllü araya adamlar bulursanız otomobil alabiliyordunuz. Paranızla resmen işte hatır gönül ilişkileriyle otomobil alabiliyordunuz. Yani araya böyle adamlar sokuyordunuz, otomobil alacaktınız. Ahbap çavuş ilişkilerine başvuruluyordu. Otomobil satanın eli güçlüydü. Otomobil almak isteyen adeta kapılar duvar oluyordu. Ama o günlerin geride kaldı. Bak o günler geride kaldı. Bundan sonra bambaşka şeyler konuşacağız. Otomobil piyasasında biz biliyorsunuz piyasaya yön veriyoruz arkadaşlar. Piyasasında Nisan ayıyla beraber çok farklı şeyler konuşacağız. Otomobil binicisinin özlediği sözleri duyacaksınız bundan sonra. Bak özlediği diyorum. Otomobil binicisinin, otomobil almak isteyenin değerli olduğu, otomobil almak isteyenin böyle kırmızı halılar önüne serildiği günlere geldik. Böyle telefonlarına çıkılmayan, bayi stokları bilinmeyen, araba yok çekilen günlerden başka bambaşka günlere geldik. Bugünlerde bir de elektrikli otomobillerin biliyorsunuz bir şöyle bir sanki geri dönüşü gibi işte Ford Elektrikli otomobilden hibrit otomobillere dönüşüyor. Toyota zaten çok hibritçiydi. Hibritte çok büyük bir yatırım yaptı. Böyle bakıyoruz, elektrikli otomobillere eskiye oranla bir bakış açısı değişti. İyimser bakış açısı değişti. Bunu gözlemliyoruz. Sizler de mutlaka Instagram'da, sosyal medyada, Twitter'da çok çok önünüze çıkıyordur. Hatta diyorlar işte bayram süreci elektrikli otomobillerin akıbetini gösterecek. Bayramda uzun mesafeler girecek. Bakalım elektrikli otomobiller sınıfta mı kalacak, sınıfı mı geçecek gibi birçok söylem var. Bugünlerde şarj edilebilen hibrit otomobillerin ön plana çıktığını görüyoruz. Ama elektrikli otomobiller geleceğin otomobilleri, geleceğin araçları. Artık içten yanmalı fosil araç döneminin bittiğini söyleyebiliriz. Bundan sonra bizi sıkıca takip edin. Bayram süresinde de arkadaşlar eşe dosta tavsiye etmeyi unutmayın. Otomobilin kalbinden bilgiler vermeye devam ediyor olacağız. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle güzel bir bayram geçirmenizi temenni ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.